Ben derse gidiyorum. Tamam. Tamam şey yaramaza söyle, ben onu birazdan alacağım. Tamam. Okulumuzu bayağı bir geliştirdik. Merhaba çocuklar. Merhaba hocam. Oruçlu öğretmen nerede? Geliyor. Gelmesin ya. Tamam, onu bekleyelim. Aa! Of ya. Ha? Okul gelişmiş. Arabalar okuluna hoş geldiniz. Dur buraya birazcık gezeyim. Kızlar tuvaleti, erkekler tuvaleti. Dizimli müdür odası. Abi bizim oda. Depo, bodrum, eşya odası. Ve laptop yok diyen hocanın odası. Yaramaz herhalde burada öğretecek. Neyse. Gel. Geldim hocam. Okulumuz gelişmiş. Evet, okulumuzu geliştirdik. Helal olsun çocuklar. Evet çocuklar. Bu düzeni tamamen yırtacağım. Efendim yalnız pardon, bir şey yok. İyi tamam. Gel. Kim geldi ya? Ben kendim böyle tıkladım. <laughs> Yaramaz ya, komik mi? O yaramazı alayım ya. Gel. Yaramaz alacağım. Aya! Gizli planın varsa bana söyleyeceksin. Sana ne lan benim planlarımdan? Hı, al sana. Ne yapıyorsun sen? Aa! Tahtamız. Neyse düzeltiriz. Ulan yaramaz. Neyse tahtamız da hazır. Öf ya, bak benim odam. Nasıl? Bok gibi. Ne diyorsun lan? He. Sana bugün laptop yok. Niye? Çünkü bu hoca tahtasını bozdum ve bok dedin. He, he. Artık her bir yaramazlık yaptığında sana bir ay vereceğim. Çüş! Yuh! Oha! Ne dedin? He. Evet çocuklar, anlatayım. Ders bit. Ha? Dı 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 dı. Zil çaldı çocuklar. Hadi git. Hocam biz burada kalacağız. Tamam. Çekilin lan. Benim gizli planlarım var. Ne planı? Neyse biz gidiyoruz. Gel gidelim. Hayır, öğretmenler odasına girecektik. Gel gidelim. İşte yeni tahtalar da burada. Bizim odamız.
Sen de mi geldin? Evet. Güzel. Gel konuşalım biraz. Tahtayı bozacağım. Çöp buraya atacağım. Lan çöpe. Tahta gitti. Eşeşe. Taşmışın farkında değilsiniz. Ama sınıfıymış. Yürü git lan buradan. Bu ne lan? Arabalar Okulu'na hoş geldiniz. Yürü git lan. Bir de böyle şey yapmışlar. Yürü git. Kızlar tuvaleti, erkekler tuvaleti. Yürü git lan. Aa, yürü git. Çöpe atıyorum. Yürü git lan. İşte bu. Eş odasıymış. Atacağım. İşte bu girdi. Defol ve bu yokmuş. Yürü git lan. İşte bu. O ya ne rahat. En son bunu yapacağım. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyinmiş. Git lan buradan. Ya gel. Aa, tuvaletimiz geldi, gel gidelim. Olur, gidelim. İşte bu. Gidiyorlar. He? Buradaki tabelalar ne olmuş? Neyse biz yapıyoruz. Hı, ben de yapayım. Lan ben kızım. Ben de erkek. Ah. Ah. Şimdi görürsünüz siz. Hepsini buruşturacağım. İşte bu, şimdi bunları çöpe atayım. Aa, kaldı burada. Ne oluyor be? Hayır. Hı, yaramaz. Oh be. Gel gidelim. Hadi. Bunlar ne oldu? Onlar nerede? Ulan yazılar nerede bilmiyorum. Yaramaz. Sen mi yaptın? Bu okulun haline böyle. Sen mi yaptın bunu? Hayır. Bilmemezden gelme. Kamera kayıtlarına bakıyorum. Kayıtlara bak. Yaramaz. Gel buraya. Hayır. Bu okulun hali ne böyle? Bu okulun hali ne böyle? Çok sakin olun çocuklar. Her şeyi yaramaz yaptı. Ne? Aa, yaramaz dur. Şu ne lan böyle, bunu atayım.
Hayır. Resmen okulumuzu dağıttın. Daha güzeldi böyle okul ya. Öf ya, artık böyle böyle eve kaçmak istemiyorum. Of ya, artık böyle böyle düzen yapamayacağız. Altan, bunlara bir şey yapmadın. Ne yapmadım ki? He? Ah. Ah, ah, oh. Sizin ne lan? Oh. Oh. Yürü git lan. Gel buraya. He? Oh. Sana 2 ay laptop yok. Ah! Oh be, sonunda. Hadi. Yaramaz detention'a. Hayır. Dı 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 dı, zil çaldı. Neyse. Serbest. Çocuklar gelin, bu da serbest. Tamam. Aa, iyi misiniz çocuklar? Aa, aa. İyi misiniz? Aa, iyiyiz. Evet, neyse yapalım. Detention. Hayır. Serbest. İşte bu.